İndüksiyon akımının yönüne bakalım arkadaşlar. Şimdi indüksiyon akımının yönünü nasıl bulacağız? İndüksiyon akımının yönü Lenz kanunuyla bulunur. Lenz kanunu gerçekten bu konunun temelidir gençler. Buna dikkat etmemiz lazım. İndüksiyon akımının yönü kendisini oluşturacak nedene karşı koyacak şekildedir. Nasıl yani? Şimdi biz biliyoruz ki şu K ve L e, cisimlerine dikkat edelim şimdi. K'yı yaklaştırdığımızda K'daki manyetik alanın N'den çıkıcı olduğunu biliyoruz. Bakın şöyle bir manyetik alan var. E ben şimdi bunun üzerine düşen çizgi sayısını akı olarak biliyordum. E bir, iki, üç, dört, beş tane var temsili olarak akı. E ben bunu yaklaştırdıkça ne olacak? Bakın şuradaki manyetik alan artacak. E şimdi biz az önce fi eşittir B A cos teta'nın nasıl değiştiğini görmüştük. E dolayısıyla B'nin artması demek arkadaşlar fi'nin değişeceği anlamına gelir. Fi değiştiğinde de manyetik e, indük, indükleme meydana gelir. Bakın sağ tarafa doğru çektiğimizde bu kendisini, bu B'yi azaltacak. E, B artıyor. B'yi azaltacak şekilde bir indüksiyon manyetik alanı oluşur. E ben burada sağ el kuralını kullanacağım şimdi. Bakın sağ el kuralını nasıl kullanacağımızı e, anlatıyorum gençler. Baş parmağımızı bu oluşan yeni manyetik alanda tutarsak, baş parmağımızı sağ elimizin, dört parmağımızın dolanım yönü halka içerisinde, bakın şöyle dört parmağımızın halka içerisinde dolanım yönü işte indüksiyon manyetik alanının yönünü verecek arkadaşlar. Evet, mıknatıs tel halkaya yaklaştırdık. Tele indüksiyon akımı oluşturduk. Bu akım manyetik alan oluşturdu. İndüksiyon akımının manyetik alanı çerçevesinde manyetik alanın ters yönde olmalıdır. Ee, işte az önce de bahsettiğimiz e, neyden bahsediyor arkadaşlar? Şu B indüksiyondan bahsediyor. Oluşan B, B üssü manyetik alanı mıknatıs yaklaştıkça artan B manyetik alanına karşı koyacaktır. İşte buna Lenz kanunu diyoruz. Tel halkada oluşacak indüksiyon akımının yönü sağ el kuralıyla bulunur. Onu da gösterdik. Bakın burada da yapmaya çalışalım. İndüksiyon akımının yönlerini bulunuz demiş. Ben bunu sağ tarafa doğru çektiğimde e, arkadaşlar manyetik alan artacak. E, bu manyetik alan arttığında bunun ne yapacak arkadaşlar? Buna karşı koyacak bakın. Bu şekilde olacak. B indüksiyon manyetik alanımız bu şekilde olacak. Baş parmağımı sana doğru tuttuğumda şöyle üç boyutlu düşün şimdi. Bunu sana doğru, bu baş parmağım seni gösteriyor. E, dört parmağım da şöyle bakın bu tarafı gösterecek. Yani sol tarafa doğru arkadaşlar saat yönünün tersine doğru bir şöyle indüksiyon akımı oluşacak. Alt kısımda da bakın şöyle dikkat edin şimdi. A noktasından B noktasına doğru geldikçe alan değişmediği için bunda oluşmayacak arkadaşlar. Diğerinde de çıkarken B azalacak arkadaşlar. Üzerindeki B azalacak. E, B azalınca arttırıcı yönde oluşması lazım. Aynı yönde oluşursa bununla arttırır. İndüksiyon akımımız bu şekilde oluşacak. E ben burada da yine dört parmağımı e, yine yön olarak belirleyeceğim.
Bu oluşacak indüksiyon e, manyetik alanının yönünde baş parmağımı tutarsam şöyle dört parmağım bakın arkadaşlar. Saat yönünde olacak şekilde bir üzerinde indüksiyon akımının oluşturduğunu söyleyeceğiz. Evet, yani kendisini oluşturacak nedene karşı koyacak şekilde olduğunu unutmuyoruz. İndüksiyon akımının matematiksel modelini verelim arkadaşlar şimdi. Birim zamandaki manyetik akının değiştiğini, nasıl değişebileceğini gösterdik. İşte biz buna indüksiyon E M K'sı diyoruz. E M K'mız birim zamandaki fi değişimi, yani akı değişimi bakın arkadaşlar. Eksi ifadesi de Lenz kanunundan geliyor. N tane halka varsa başına N koyuyoruz arkadaşlar. İletken telde oluşan indüksiyon E M K'sı, e, dersimizin başında da belirttiğimiz gibi bir manyetik alanda çekilen bir çubuk olduğunda biz burada arkadaşlar bir indüksiyon E M K'sının oluştuğundan bahsetmiştik. Burada baş parmağımızı sağ tarafa, dört parmağımızı manyetik alan yönünde tuttuğumuzda arkadaşlar üst taraf avcumuzun gösterdiği taraf artı, diğeri eksi olacak bakın. E bu bildiğimiz pil gibi davranacak arkadaşlar ve elektromotor kuvveti yaratacak. Bu yarattığı elektromotor kuvveti eksi bavulla gösteriliyor. Eksinin Lenz'den geldiğini biliyoruz. Bir açıyla çekilirse sinle çarptığımızı unutmayalım. Bakın çembersel yörüngede dolanması da arkadaşlar e, eksi bavul olarak karşımıza çıkıyor yine. Ama V yerine ortalama hız yazıldığını unutmayalım. B omega bölü iki L kare. Yani şuranın hızı sıfır, bakın gösterdiğim siyahla karaladığım yerin hızı sıfır. Dolayısıyla buranın hızı sıfır olduğuna göre biz ne yapıyoruz? V artı sıfır bölü iki yapıyoruz. Yani V bölü iki oluyor. Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Öz indüksiyon akımı ve öz indüksiyon E M K'sı ise bobinde gerçekleşir arkadaşlar. Bobinde yine buradaki akımın değişmesi, akımın e, birim zamandaki akımın değişmesi öz indüksiyon akımını yaratacaktır. Ve öz indüksiyon e, katsayısı ile çarparak L çarpı delta I bölü delta T ile ifade edildiğini unutmayalım. Yani ben buradaki e, bakın sağ tarafa çektiğimde direnç azalacağı için arkadaşlar e, direncin azalması akımı arttırır. Akım artıyorsa akımı e, bu manyetik alanı arttıracak. Manyetik alanı azaltıcı yönde bir indüksiyon E M K'sı, öz indüksiyon E M K'sı oluşacak. Mesela bir tanesini yapmaya çalışalım ve göstermeye çalışalım. Sağ tarafa çektiğim zaman direnç azaldı. Direnç azalırsa akım arttı. Akımın artması manyetik alanı arttırdı. E şimdi ben bunun üzerinde bakın şöyle e, sağ tarafa doğru bir manyetik alan olduğunu biliyoruz. E o zaman bunu ne yapacak arkadaşlar? Azaltmaya çalışacak. O zaman azaltmaya çalışıyorsa e, ters taraflı bir indüksiyon E M K'sı gerçekleştirecek. E bunun da akıma karşı koyacak şekilde olduğunu unutmuyoruz. Çünkü azaltmaya çalışacak arkadaşlar. Buradaki Lenz kanunu hepsi için geçerli. Kendisini oluşturacak nedene karşı koyacak şekilde arkadaşlar her zaman için azaltmaya çalışıyor. Bunu unutmayalım. İndüksiyon E M K'sı yani akının değişmesi, birim zamandaki akının değişmesi arkadaşlar. Şu E M K'yı bir daha yazalım. Eksi delta phi bölü delta T. Bakın bu bize elektromotorların çalışma prensibini gösteriyor.
E, N'den S'ye bir manyetik alan var. Bu manyetik alan içerisinde arkadaşlar bu tel çerçevenin dönmesi bir tork yaratacak. Yani akım geçmesini sağladığımızda bunun üzerinden tork yaratacak ve dönecek arkadaşlar. Elektrik motorlarının çalışma prensibi bu şekildedir. Manyetik alan içerisindeki indüksiyon E M K'sı oluşturulması veya bir başka ifadeyle delta phi yani akı değişimi yaratarak e, ne yapıyoruz? Elektromotor kullanıyoruz. Aslında elektrik motoru ya da e, dinamoların da tam tersi olarak ifade edildiğinde de e, aynı mantığı, yani şöyle düşünün. Bakın ben dönmesini sağladığımda akım üretiyorum veya akım verdiğimde döndürüyorum. İkisi de e, aynı prensibe göre çalışıyor.